Zig Ziglar bir satış dehası diyor ki kim olduğunuzda mutlu olmadan neye sahip olduğunuzda mutlu olamazsınız. Yani Türkçesi, siz eğer ki kendinizi bulmadıysanız, doyma kapasitenizi, neyle mutlu olacağınızı bilmiyorsanız araçların bir önemi yok. İlk önce kendinizi tanıyın, sonra mutlu olmaya bakın. Gelin görelim mutluluğu hak etmek, bedelini ödemek ve gerçekten hak ettiğin şeyi alamazsan hayal kırıklığına uğramamak neymiş bir görelim. Hoş geldiniz. Şimdi mutluluk dediğimiz şey bir bedelle gelir. Everything comes with a price. Yani siz eğer ki böyle ben bedelini ödedim zaten garanti mutlu olacağım diye beklerseniz bunun adına hayal kırıklığı deniyor bazen. Ne gibi? Diyorsun ki ben bir yıldır bu sınava çalışıyorum, kesin kazanacağım. Öyle olmuyor. Bazen kazanamıyorsun. Olmuyor. Bazen aşık oluyorsun, çok emek veriyorsun, elinden geleni yapıyorsun. Olmuyor. Hayatta üç şekilde bir şeyin bedelini öderiz. Yani bir mutluluğun bedelini ödemek üç şekilde mümkündür. Bir, önce ödersin, sonra tüketirsin. Misal fast food restoranları. Niye güzeldir, niye keyiflidir? Çünkü parasını ödedikten sonra yediğin şey senindir. Geleneksel Türk restoranı ve lokantalarında genelde şöyledir. Eğer bu tepsilerle sıradan geçtiğin gibi değilse oturursun, siparişi verirsin. Çay ister miyiz, kola ister miyiz, onu ister, bunu tatlı, hesap gelir tahminin biraz dışında. Dolayısıyla yerken bir tedirgin yersin. Bazı <laughs> insanlar tedirgin olur. Ama üçüncü bir şey daha var. Bazense bedelini ödemezsin. Çalabilirsin, piyango olabilir, miras kalabilir, gökten önüne düşer. Yani özetle o mutluluğunun hiçbir bedeli olmaz. Bunun dezavantajı geldiği gibi gidebilir. Bu yüzden de yılbaşına doğru bütün piyango haberlerinin yanında işte bu yılbaşı piyangosuyla 50 tane inek alınabiliyor, 100 tane televizyon alınıyor falan filan. Bu hikayelerin yanında bir de şey vardır. Para çıktı süründü, para çıktı beter oldu, para çıktı Allah cezasını verdi. Toplumun bir kısmı da bununla mutlu olur. Bak para işine yaramamış diye böyle sadist garip bir tavrı vardır. Ama özeti şu ki biz ilk iki yönteme bakacağız. Yani hayatta bir bedel ödedin, karşılığını aldın ya da ilk önce katlandın ve bedelini baştan ödedin, sonra kavuştun. Bu ikisinin bedeli nasıl ödenir? Mutluluk nasıl hak edilir? Daha önce size anlatmıştım. Sinir bilimci değerli canım ciğerim hocam Serkan Karaismailoğlu gelmişti Ortapya kanalından. Onunla birlikte dopamin serotonini bir parça işlemiştik. Hatta o atropine falan girmişti, bayılmıştım. Çok iyi anlatır onu. Ama bu videoda size dopamin çok detayına girmeyeceğim. Sadece şunu bilin, beyin mutlu olduğunuzda minik dopamin kahkahaları atar, dozları salgılar. Normalde bir nörotransmitterdir ama biz hormon olarak biliyoruz genelde. Hadi hormon diyelim, dopamin hormonu salgılanması bir şeyi başarmanıza bağlıdır.
Küçük şeyler başardığınızda küçük dozlar, küçük kahkahalar oluşur. Büyük bir şey başardınız mı? Hele ki işin içerisinde bir parçada şans varsa büyük dopamin alırsınız. Bu da mutluluğu sağlar yine. Ama eğer ki sen bir yılın sonuna koyuyorsan bütün dopamini, bütün bir yıl hiç eğlenmiyorsan, sadece sınava çalışıyorsan ya kazanamazsan o zaman dopaminden mahrum kalmak depresyon oluşturuyor. Dopamin çöküntüsü oluşuyor. Yoksunluk sendromu. Bununla ilgili bir video yapacağım. Ama mutluluk ve mutsuzluk üzerine bir videom var. Onları açıklama bölümüne koyarım. Bu dopaminle ilgili de aslında genel konuştuğum bir yer var. Beynin ödül sistemi, onu da koyarım aşağıya. Bilmeniz gereken en önemli şey şu. Bu ülkede KPSS sınavını kazanamadı diye, gidemedi diye, üniversiteye hazırlanma süreci var. Aile seninle gurur duyar. Dopaminleri şartla verir. Annem baban. Çok yanlış ebeveynler. İşte kazansın oğlum, her şeyi veririm. Kazansın. Bu da bir süre sonra çocukta bir beklenti oluşturuyor. Kazanamazsam hiç dopamin yok diyor. Sevgi yok. Aile sevgisi yok. Bu nereye varıyor? Sınav oluyor. Bazıları kapıdan bile giremiyor. 5 dakikayla kaçırıyor da onu geçiyorum. Sınav sonuçları geliyor. Babasının istediği gibi avukat olamadı. Sanatçı olacak mesela. Atıyorum tabii ki. İntihar ediyor. Biliyor musunuz ki bu ülkede sınavda istediği notu alamadı, bölümü kazanamadı diye intihar eden insanlar var. Bazense dopamini kazanmak için, dopamin salgılatmak için o gülücükleri, kahkahaları, çünkü beyin sahte de gülümser. Sahte dopaminleri de vardır ama o şimdinin konusu değil. Katlanman gerekir. Katlanmak ne demek hocam? Katlanmak şöyle bir şey. Yurdumuzda geçen sene, rakamları şu an vermeyeceğim çünkü başıma iş açmak istemiyorum. Yüksek bir sayıda Suriye'den mutluluk satın alındı. Bildiğiniz Avrupa'nın transatlantik, Amerika'nın kölelik dönemi gibi ya. Suriye'den gelin satın alındı. Satın alanların da yaş ortalaması yani 55'ten başlıyor. Böyle ortalama yani 55'ten başlıyor derken sonradan yapılan bir istatistik çalışması var. 90 yaşında dede bile Suriye'den alıyor. O yüzden biraz yukarı çıkıyor ortalama. Ama gelini satın alıyor. Şimdi o gelin katlanıyor. Neden? Çünkü ülkesinde savaş var. Ailesi istemiyor. Şudur budur ya da öksüz yetim kalmış. Dolayısıyla katlanıyor ve burada kendisinden yaş yaş büyük, 60 yaş büyük bir insanın tacizine maruz, pedofili sapığı bir insanın tacizine maruz kalıyor. Katlanıyor, bir süre sonra o ölüyor, belki miras kalıyor. Çünkü öyle insanlar da, miras için evlenen kadınlar da var veya erkekler de var aynı şekilde. Dolayısıyla bu da mutluluğun katlanılır kısmı. Yıllarca eziyetini çekip sonra keyfini çıkartabilirsin. Mutluluğu böyle de hak edebilirsin. Yaşayan her canlı, her insan mutluluğu hayal eder, hak eder. Yani bir adalet sistemi var ve bunda senin mutluluğu hak ettiğini varsayıyoruz.
Ama bazıları avantajlı doğar. Yani dünyaya avantajlı gelir. Bazısı avantajsız gelir. Yani fakir bir ailede, fakir bir ülkede, çok ekonomik kriz olduğu bir dönemde doğduysan bu bir dezavantajdır. Bu dezavantajı devredemezsin. Yani ben mutluluğu hak ediyorum, ben fakir olmak istemiyorum, hayatımı değiştireceğim diyemezsin. Tersi de mümkün değildir. Yani çok örneğini göremezsin. Ben zengin bir ailede doğdum, reddediyorum mirası, ben gidip sürüneceğim illaki. Böyle bir şey ben çok görmedim. Yani Ferrari'sini satan daha Türk çocuğu görmedim. Dolayısıyla çok da böyle rastlayacağım bir şey değil. Mutluluğu hak etmenin adaletle geleceği. Bazı insanlar öldükten sonra mutluluğu hak edeceğini düşünüyor. Özellikle Uzak Doğu felsefesiyle Hindistan'da, Tayland'da yaşamdan sonra mutlu olacağım ben nasıl olsa diye birçok şeyden feragat eden insanlar var ki birazdan size bir örneğini göstereceğim. Ama bunun da bir garantisi yok. Yani inanç sistemi içerisinde daha öldükten sonra geri gelip evet ben çok mutlu oldum diyen birisi olmadığı için bu bir inanç sistemi. İnanan ya da inanmayan insanlar için karışmayacağım şu anda. Hayat size mutluluğu hak etmek istediğiniz tam o sırada, çünkü defalarca sınava hazırlanmışsınızdır, şudur budur, bir dezavantaj sunabilir. Paolo Antonini, bir model, güzel bir kadın, trafik kazası geçiriyor ve bir bacağını kaybediyor. Kesmek zorunda kalıyorlar. Kaybediyor. Şu an ekranda gördüğünüz hanımefendi. Bu hanımefendi hayata küsmüyor. Proteziyle birlikte mankenliğe poz vermeye devam ediyor. Bunu seminerlerde gösterdiğim zaman çok nasıl söyleyeyim, kibarca söyleyeceğim, patatesçe bir yorum geldi. Ama hocam yine şanslı, yüzü güzel, fiziği güzel. Bir bak bakayım diğer bacağına, şanslı mı? İyi bak, dikkatli bak bakalım. Şanslı diyor musun halen? Hanginiz daha şanslı? Mutluluğu hak etmek için ve bedelini ödemek için bazense arkanda bırakman gerekir. Başarısızsındır, babanın istediği gibi avukat olamamışsındır, yaş olmuştur 21, 22. Arkanda bırak artık. Çok aşıksındır, çok seviyorsundur, o seni sevmiyordur. Arkanda bırak artık. Yani sen dopamini illaki onu tavlamak, onunla evlenmek, onunla üremek üzerine kuruyorsan, hedeflerini, mutlu olmanın bedelini onu ödüyorsan ve bir gün senin karşına geçip ama ben böyle bir şey istemedim ki, ben böyle bir şey düşünmüyordum ki derse o ödediğin bedellerin tazminatını mahkeme sana vermiyor. En ağır bedeli insan çünkü mutluluğu hak etmek için zamanla öder. Ve zamanla ödediğin şeylerin de çok da telafisi ucuz değildir. Yani 5 yılımı verdim sana, vermeseydin. 10 yılımı verdim, vermeseydin. Bunu dediği zaman söyleyecek bir şeyin kalmıyor. Boğazın bir düğümleniyor ama haram ediyorum. Herkes buna inanmıyor, üzgünüm. Mutluluğu hak etmek, yani bedelini ödeyip sahip olmak bazense hazmetmeyi gerektirir. İlk önce bunu öğrenmelisin. Sen eğer ki yürürken yanındaki bisikletli insana bakıp ya niye onun bisikleti var dediğin zaman aklına Paolo Antonini gelsin. Onun da bir bacağı yok.
Bisiklete geçtiğin zamansa yine iş doymuyor. Yandaki arabaya, motosiklete bakıyorsun. Sonra arabaya biniyorsun, Ferrari'ye bakıyorsun. Sonra televizyondakinin uçağı, özel jeti bilmem nesi sana batmaya başlıyor. Yani mutluluğu hak etmek aslında çerçevenle, ölçeğinle, cetvelinle, elindeki kabın ne kadar ölçtüğüyle alakalı. Sen eğer ki cetveli 30 santim tutuyorsan 25 santimlik bir para yığını senin için zenginliktir. Ama sen cetvelini sonsuz uzunlukta tutuyorsan hiçbir yerde doymuyorsun. Hiçbir zaman mutlu olmuyorsun. Ve işin saçma tarafı sürekli bedel ödüyorsun. Ödüyorsun, ödüyorsun, ödüyorsun. Çünkü mutlu olduğunun farkına bile varmıyorsun. Bazı öğrencilerin, bazı insanlar, seminer verdiğim çeşitli CEO'lar, işte firma sahipleri diyor ki işte benim için mutluluk ailemdir. Diyorum ki ailenden sonra ne zaman bir şeyler yaptın? İşte hocam ancak tatile gidebiliyoruz. O zaman ailen değil. İş mi? 7/24 çalışıyorsun, hafta sonu tatilin bile yok. Nesi mutluluk? Demek ki mutluluğu hak etmek için ilk önce ne olduğunu bilmen lazım. Bir bedel, bir hedef koyman lazım. Senin bir hedefin yok ki varasın. Otobüsü bekliyorsun. Sıkıntı şu. Oradan otobüs geçmiyor. İki, nereye gittiğini, nereye gidecek otobüsü beklediğini de bilmiyorsun. Üç, otobüs gitmiş, sen hala arkasından bakıyorsun. Diyorsun ya bu otobüse binseydim iyiydi. Yürü o tarafa doğru. Belki yürüyerek bir sonraki durakta yakalayacaksın bir sonra gelen otobüsü. Ya hiç gelmezse o zaman yürüyerek bir durak öteye gideceksin. Sonra bir durak, sonra bir durak. Küçük adımlar ama en azından gideceksin. Hiç otobüs geçmeyen bir durakta bekleyip sürekli ben mutsuzum diye ağlaman, kusura bakma, çok da dürüstçe ve yüreklice gelmiyor bana. Burada başa dönüyoruz. Mutluluk bir takastır. Her mutluluk alışveriştir. Bazen parayla satın alırsın. Gidip bir mağazayı yağmalarsın. Bazense bir insana para verirsin, sadaka verirsin, mutlu olursun. Yine en baştaki üç şekle dönüyoruz. Bir, şans. Piyango oynarsın, para çıkar. Ne bileyim tavla oynarsın, atarsın, attığın zar gelir. Çok hoşlandığın birisine o gün denk gelirsin o sokakta, o <laughs> muhallebicide, ne bileyim işte aşk başlar. Şans. Yani şans, mutluluk şans. İkincisi çaba verirsin, uzun dönemli plan yaparsın. Planların her adımında tuttuğunda mutlu olursun. Sonunda final mutluluğunu bulursun. Kendi işini kurarsın. Bunun için atkı örmek de, ne bileyim bir bahçede çiçekleri ekmek de bir örnektir. Ama burada üçüncüyle çelişiyoruz. Çünkü ikincisi emek vererek mutluluğa ulaşmak, üçüncüsü ise kısa yoldan. Bir bahçe istiyorsun, harika bir bahçe. İlk önce toprağıyla uğraşacaksın. Ne bileyim tohumları ekeceksin, her gün sulayacaksın. Bunlar mutluluk olacak senin için. Sırf çiçeğin kendisi ise o zaman satın alacaksın. Varsa paran ya da gücün, hazır bahçeyi konduracaksın oraya. Bir peyzaj ekibi falan da gelecek. Bir de bahçıvan tutacaksın. Bitti, al sana mutluluk. Hadi otur onun keyfini çıkar. Ama bazısı kendi yapmadığı şeyden mutlu olmuyor. Dolayısıyla başkasının bedelini ödediği şeylerden mutlu oluyorsanız sizde bir sorun var, üzgünüm. Bazılarının mutluluğu hak etme yöntemi ise savaşmaktır. Bayılırlar.
Burada artık etrafa verdiği hasar umurunda değildir. Yani ben bunu böyle otoyollarda makas atan ruh hastası psikopatlara benzetiyorum. Kendisi haz alır, zevk alır, adrenalin salgılar vücut. Tamam, hormonlara girmiyorum, korkmayın. Ama o her attığı makasta bir başarı sağlıyor. Yani ölmedim diye mutlu oluyor. Ama ya senin arkanda kaza yapan insanlar, ki bu insanlar şeye çok benzer. Kendi mutluluğu için her şeyi başkalarını dolandıranlar var, işte tosuncuk gibi, ne bileyim başkalarının duygularını kırıp parçalayıp mutlu olmaya çalışanlar var. Kendisi zafere giden her yolda her şey mübah dediği için mutlu olmanın bedelini başkalarına ödetir. Çoğu insan hiç yara almaz, 1 lira bedel ödemez, hiç vakit kaybetmez, ateşi eline sokmaz, maşayla oynar. Bu etik mi? Değil. Mutlu olmanın bir yöntemi daha var. Onu şimdi size göstereceğim. Bu video ilk defa arka planım farklı. Arka planımda bir tane oyuncak çocuk arabası görüyorsunuz. Bu gördüğünüz, şöyle mikrofonumu düzelteyim, ne olur ne olmaz, sesim size güzel gelsin. Bu gördüğünüz çocuk arabası aslında benim çocukluğumda oyuncağımdı ama tabii ki kaybettim. Yani Elazığ'dan buraya bu oyuncağı taşıma ihtimalim çok zayıf. 80'lerde çocuk olanlar, 79 doğumluyum, 40 yaşıma gireceğim. 80'lerde çocuk olanlar şöyle telden çocuk arabalarına, oyun arabalarına bayılır. Hatta bunun tel direksiyon takılıp öyle bir versiyonu da vardı. Ama bu sonradan kumbara yapıldı, daha kaliteli oldu. Ben bu en kalitesizini nerede aldım biliyor musunuz? Ben ömrümde 6-7 kez sokakta bir şeyler satan çocuklardan alışveriş yapmışımdır. Ben bunu 7 yıl oldu, 2011 yanılmıyorsam, hatta belki 8 olacak. 2011'de sokakta satış yapan Sakarya'da iki kardeşten aldım. Bunlardan bir tanesi Zeynep'ti. Erkeğin ismini hatırlamıyorum. Şimdi kocaman olmuşlardır belki de. Zeynep'le işte atıyorum Ali, bilmiyorum adını. Zeynep'le Ali bunu meyve kasalarını ters çevirmiş. Üzerinde teki de var. Burada da şu anda gösteremeyeceğim kalkıp. Meyve kasasında kitapla birlikte satıyorlardı. Eğer sokakta bir şeyleri satan çocuklar görürseniz ne olur alın. Zeynep'in yanına gittim. Zeynep'te sonradan öğrendiğime göre güneş alerjisi vardı. Çünkü yaz günü biraz böyle kalın giyinmişti. Ama pazarlığımız çok komikti. Zeynep'e dedim ki bu ne kadar dedim. 20 lira dedi hemen Ali, adını bilmediğim kişi atlayıp. Zeynep dedi ki akıllım dedi. Ben bunu dedi yenisini gidip alır o paraya. O dürüstlük var ya, bir tek çocuklarda var. Yani siz dürüstlüğü zamanla kaybediyorsunuz. O dürüstlük, o gözlerindeki dürüstlük, o yanlış bir şey yaparım eğer yanlış, yalan bir şey yaptırırsam insanlara diye. Ve o dürüstlük 20 liradan 10 kat, 20 kat, 1000 kat değerli ve zamanla asla bulamayacağınız bir şey. Uzatmayayım. Bu arabaların iki tanesini ve iki tane kitabı ve iki ya da üç kitabı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Çok az kalemleri falan da var çünkü. Ve iki meyve kasasını 100 küsür liraya alıp Arabama binerken onların o birbirlerini kutlaması benim gördüğüm hiçbir seminerde, hiçbir şirket sahibinde, hiçbir büyük başarıda yoktu. Bu ne biliyor musunuz? Bu doğru insana eğer yardım ederseniz, bir şeyler yaparsanız mutluluğu onların üstünden alıyorsunuz. Böyle bahis oynamak gibi, 1'e 10 veren bir şeye para yatırmak gibi, kumar gibi. Ama tutuyor. Hep kazandığınız kumar budur. Gerçekten mutlu olacak insanlar bulursanız işte bu odur. Ki 8 yıl oldu. O çocuklar o parayı çoktan yediler. Ben bu mutluluğu daha bitirmedim. Her gün görebiliyorum. Siz kamera karşısında görmeseniz bile tabii <laughs> yanımda. Ama Zeynep'in mutluluğu benim de çocukluğum bugün yanımda. O yüzden çok mutluyum. Mutluluğu hak etmenin, bedel ödemenin en kötü tarafıysa zamanla her gün ödemektir. Bazı bedelleri 30 taksit bir ay boyunca ödersiniz ve umuttur sonu, garanti değildir. Eğer ki mutluluğu hak etmediğinizi, işte adaletsiz olduğunu, sistemin ne bileyim artık inanıyorsanız, inanç sisteminde bir sorun olduğunu düşünüyorsanız sabah erkenden kalkın bir devlet hastanesinin aciline gidin. Sabah 8'de o acile bir bakın. Kırmızı alandakilere bakın. Siz eğer ki umut edip edip 30 taksit her ay ödeyip sonrasında bir şeyleri beklemenin ve olup olmayacağını bilmek nedir merak ediyorsanız organ nakli bekleyen birisiyle konuşsanıza, bir kanser hastasıyla konuşsanıza, kusura bakmayın içinizi karartıyorum ama onların içi sizden daha çok kararıyor ki umarım umut oluyorlar. Daha önce size söylediğim, örnek verdiğim kişiler var. Tekrardan dönmeyeceğim. Ama mutlu olmak istiyorsanız ne olur bir parça da aşağıya bakın. Hep yukarıya bakarsanız niye uçamıyorum diye üzülürsünüz. Aslında bayağı yüksektesiniz. Hedefini doğru belirleyeceksin. Yani yemekten örnek vereyim size. Bir tabak makarna pilavla da mutlu olabilirsin, doyabilirsin. Pizzayla da doyabilirsin. 500 liralık bir antrikotla da doyabilirsin. Ama hepsi o yani bir tabak yemek doyuruyorsun. Sonuçta midenin bir çapı var, beynin de bir çapı var. Mesela hedefi doğru belirlemek. Futbol maçı izliyorsun, sevdiğin takımla bir takım maç yapıyor. 1-0 mutlusun, 2-0 mutlusun. 50-0 olsa hala inanılmaz çılgın mutlu olacağım mı? Kapatıp gidersin belki, tuvalete gideceksin bırakıp. Daha farklı bir örnek vereyim. Bazense yine madem futboldan örnek verdim. Hiç olmayacak bir şeyi beklersin. Hiç olmayacak bir şeyin bedelini ödemeye çalışırsın. 3. ligde bir takım olduğunu düşün. Senin için mutluluk eğer ki 3. ligdeki takımın Süper Lig'e çıkıp Barcelona UEFA Kupası, Şampiyonlar Ligi bilmem ne de yenmesi ise hiç olmayacak bir şeyi bekliyorsun. Yani ihtimal mi? Evet. Ama olmayacak. Kusura bakma. O sevdiğin insan sana belki bakmayacak. Hiçbir zaman belki doktor olamayacaksın. Bilmiyorum. Belki de şansın işleyecek ama olmayacak bir şeyi bekleyip de sürekli bedel ödeyip sonra niye olmadı diye düşünüyorsan sorun sende. Akıntıya doğru kürek çekmen Don Quixote'luk değil ki. Don Quixote da çok akıllı birisi değildi ki. Pasteur moleküler biyolojide çok güzel bir kariyeri var. Kimin? Matthieu Ricard. 41 yıl önce bütün bu kariyerini bırakıyor. Adam çok güzel bir kariyere imza atacak. Ve Hindistan'a yerleşiyor.
Ve Hindistan'da işte çeşitli terapiler, çeşitli öğretiler vesaire derken bir ünvan kazanıyor. Birkaç üniversite araştırma ve dünyanın en mutlu insanı olduğu öğreniliyor. 256 tane elektrot falan bağlıyorlar. Beynini ölçüyorlar. MR görüntüleri, beyninin sol frontal korteksi falan ölçüyor. Her şey bakılıyor. Mutluluk hormonu, mutluluk değerleri en yüksek insan o çıkıyor. Mutsuzlukta 0,3, .03 artı olan, mutlulukta eksi 0,3 olan şey eksi 0,45 çıkıyor. Yani limitlerin 1,5 kat üstünde %150 daha mutlu bir insan. Bu insan niye mutlu? Çünkü hayattan beklentilerini çok aza indirmiş. Ve sırrını size söyleyeceğim. Hatta kendisi söyleyecek. Çünkü tam 20 dakikalık bir TED konuşması var. Dünyanın en mutlu insanının TED konuşmasını açıklama bölümüne koydum. Bir bakın adam neden mutlu ki benim izlediğim en stand-up tadındaki, gerçekten güleceksiniz baştan sona TED konuşması. Bu adam gerçekten mutlu. Siz niye mutsuzsunuz? Ona baka baka öğreneceksiniz. Hatırlar mısınız? En başarılı bulduğum TED konuşması Bhutan'daki bir lideri size izletmiştim. Lütfen oraya da bakın. Açıklama bölümüne onun da linkini koyarım o videonun. Bu insanlar mutlu. Çünkü bu insanlar mucize istemiyor. Bir şeyin Samsung'un, iPhone'un 55.si çıksın da alayım diye elindeki telefonları kötülemiyor. Mutluluk için mutsuzluk satın almıyorlar. Zor olansa mutsuz olmak. Eğer hile yapıyorsan ve karşında bir şey alamıyorsan ve mutsuzsan hayatta hata sende. Daha yeni bir ruh hastası sınavda kopya çekti ve kopya çekmesi engellendi diye gencecik bir kadını, bir araştırma görevlisini önce defalarca bıçaklayıp sonra ateş edip öldürdü. Neden? Kendisine haksızlık yapıldığını düşünüyor. Haksızlık ne biliyor musun? Sınavda kopya çekmesinin farkına varılıyor ve engelleniyor. Yani zaten mutluluğu hileyle alacak ve hile yaparken, sahtekarlık yaparken, onursuzca bir şey yaparken daha onursuzca olabileceğini gösterip gidip bir insanın hayatını alıyor. Bu mutsuzluğu hak ediyor. Mutsuzluğu zordur hak etmek ama hak ettin mi tadını çıkaracaksın. Ki umarım uzun süre mutsuzluğu içinde boğulur. Hayat dediğimiz şey uzun bir daire. Çapı geniş. Kendinden çıkıp kendini bulman demek. Hangi öğretiye bakarsan, hangi din veya ne bileyim sistemsel inanca bakarsan bak, kişisel gelişimde olabilir adı. Öyle ya da böyle hayat kendini bulmaktır. İnsanlar kendini bulmaya çalışır. Çok zengin olup halen kendini bulmayıp intihar eden insanlar var. Yani mutluluk aslında gerçek kendinle oturup iki satır bir konuşup bir çay içip sohbet etmek. Çünkü hesap verdiğin insan sensin. Mutluluk akşam kafayı koydun ya, işte o yastıktadır. Eğer yastığa koydun rahat uyuyamayacaksan, kafanda bin tane şey dolaşacaksa sen mutlu olamazsın. Mutluluğun bedeli her gün, her sabah tekrar tekrar ödenmeye başlanır. Bazı insanların dışı mutludur, içi maalesef mutlu değildir. Zig Ziglar'ın enfes bir sözüyle açtım madem, Bartel'in muhteşem bir sözüyle kapatayım.
Mutluluk kendiliğinden olan bir şey değildir. Bilinçli bir seçimdir. Aynı şekilde mutsuzluk da seçimdir. Çünkü her seçişte bir şeyden vazgeçersiniz. Vazgeçtiğiniz şeyin ne olduğunu bilmiyorsanız, yani cahilseniz mutsuz olursunuz. Vazgeçtiğin şeyin ve sonuçlarının ne olduğunu biliyorsan mutlu olman o kadar garanti ki. O yüzden hayatta hangi yol ayrımına gelirsen gel, sağdan ya da soldan hangisinden gideceksen git, diğerinin ne olduğunu bil. Hayatta keşke dediğin şeyler yaptığın şeyler olsun. Şimdi size soruyorum. Gördüğünüz en mutlu insan kim? Ki umarım ben dersiniz ama muhtemelen bunu diyemeyeceksiniz. İyi bir yalancıysanız dersiniz. Ama hayatta gördüğünüz en mutlu insan ya da gördüğünüz en büyük mutluluk ya da yaşadığınız en büyük mutluluk nedir? Ben Haluk TATAR. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.